Burcu Hanım'ın haberi de var. Burcu Köksal'ın haberi de var. Bir son dakika tweet'i attı. Onu da ekranlara getireceğim ama biraz beklemeniz gerekiyor. Çünkü iki parti arasında bir çekişme var. Daha doğrusu bir söz diyaloğu var. Söz diyaloğu var. Kim hangi parti diyeceksiniz? Bir tanesi iktidar partisi AKP. Yani Erdoğan'ın partisi. Diğeri ise seçimde, bir önceki seçimde iktidar partisine destek vermiş Fatih Erbakan'ın Yeniden Refah. Şimdi destek vermiyor. Ben dedi kendi başıma gideceğim dedi. Ha, onu dediğiniz anda zaten Erdoğan'ın eleştiri oklarının veya radarının içine girersiniz. Bizler bunu bildiğimiz için <laughs> geçmişte veya eleştiren insanlar olarak. Şimdi biri şantaj yapıyor dedi. Erdoğan Fatih Erbakan'a şantaj yapıyor dedi. Fatih Erbakan da Erdoğan'a ahlak üzerinden yüklendi.
Yeniden Refah Partisi hiç kimseyi kazandırmak veya kaybettirmek için seçime girmiyor. Biz her yerde kendimiz kazanmak için seçime giriyoruz.
Mayıs seçimlerinin ortakları yerel seçimlerde ayrı düştü. Yeniden Refah'ın AKP'ye 3 büyük kentte destek vermeyip aday çıkarmasının ardından Erdoğan seçim meydanında dile getirdi eleştirisini.
Partimizin eski belediye başkanlarını, eski milletvekillerini, eski teşkilat mensuplarını aday göstererek kendileri kazanmak değil, bize kaybettirmek için çalışan partiler ortaya çıktı.
Yeniden Refah Partisi kanadından geldi Erdoğan'ın sözlerine yanıt. Erbakan kazanmak için seçime girdiklerini söyledi eski ortağına.
Bu mantıkla giderseniz o zaman İstanbul'da DEM Parti AK Parti'ye kazandırmak için seçime giriyor. Çünkü DEM Parti'nin alacağı oylar Sayın İmamoğlu'ndan gidecek. Öyleyse DEM Parti'de seçime girmesin mi? Seçime girerse AK Parti'ye kazandıracak.
Hem bize kaybettirmek için çalışıp bizim gölgemizde yürümeye kalkanlara da müsaade etmeyiz. Bunun adı siyasi şantajcılıktır.
Bu aslında tabii uygun bir yaklaşım değildir. Seçmene karşı da uygun bir yaklaşım değil. Kimseye kazandırmak veya kaybettirmek için değil. Kendimiz kazanmak ve ahlaklı belediyeci yeniden hakim kılmak için giriyoruz.
Hüseyin Bey demiş ki adam doğru söylüyor. AKP'ye yedek lastik olmak zorunda mı demiş. Aynen öyle. Ya Sayın Cumhurbaşkanım, herkes size destek vermek zorunda mı? Herkes size destek verdiğinde o çok iyisiniz. Hüdapar hop girdi. MHP zaten koşulsuz biat. Ne bileyim <laughs> DSP koşulsuz biat. Sinan Oğan koşulsuz biat. Ya diyor ki adamlar artık ben sana destek vermiyorum ya bu seçimde. Bir dahaki seçimde bakarız. Ama ister istemez o cümleyi kurduktan sonra Erdoğan'ın nasıl tepki verdiğini gördünüz değil mi? Evet. Çünkü bir yere kadar Erdoğan. Eğer destek verirsen seni evet bir yere kadar getirir. Hep kazanan da Erdoğan olmak istiyor. Onlara da şöyle payeler veriyor işte. 2-3 tane belediye, şu kadar şu kadar şeyler, bu kadar bu kadar parçanın büyüğünü zaten iktidar partisi götürüyor. Önemli olan Erdoğan için o koltukta oturabilmek. Herkesle ittifak yapabilir. Hüdapar'ı bile aldılar yani aralarına. MHP Hüdapar'ı bile kabul etti, düşünün. Ve kabul etmediğiniz anda, ben seninle yokum dediğiniz anda bu sefer o sen siyasi şantajcısın, öylesi böylesi. Ama Fatih Erbakan da güzel yerden yüklenmiş. Ahlak üzerinden yüklenmiş. Anlayana tabii ki bilmiyorum Erdoğan'dan buna nasıl bir cevap gelecek. Şimdi devam edelim.